Abi.
Aha.
Başladı.
Sayıyor mu?
Kaldır tuttu.
Sağ dutları gösterin.
Göster.
Evet.
Heh.
Tutar bu.
Öyle değil o.
Geri git sen.
Komple al geri onu da al.
Geri git. Düşüşü göster. Esat. Düşüşü göster. Hadi buradayım.
<laughs> Çekebildim acaba?
Ya, fotoğraf çekiyor. Video çekiyor.
Bak bize bakıyor.
Çekiyorum.
Abi video çekiyor.
Ha.
Vur.
Allah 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 mübarek be. Allah Allah mübarek be. Bu ne be? Bu ne be? Vermiş Allah, vermiş. Vermiş. Gelsin bu çocuklar buradan bunları silkelesin demiş. Eymişim yüce Mevlam be. Ne vermişim?
Esat çekiyor değil mi?
Ne vermişim be? Yuh diyorum sana. <laughs> Taha'nın o tarafa doğru kafasına geliyor.
Bir tane içeri doğru sarktı yalnız. Onu da alsam burada işi arkada hemen gitmedi daha.
<laughs> Ay. Gel buraya çabuk çabuk, buraya göster, bunu göster. Bunu göster, bunu göster. Bak artık koynumuza giriyor, koynumuza. Koynumuza giriyor yani.
Ben şöyle yakınlaştıracağım, dur.
Ha. Gel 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 gel.
Yakınlaştı. Hiç yakın
Şunları göster.
Gel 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 gel.
Esat'ın yakınlaştı.
Gösterdim.
Gel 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 gel.
Yakınlaşsın.
Gel gel gel. Allah çabuk gel. Çabuk gel.
Ne oldu da işen mi var ne?
Allah. Allah. Hadi gir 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 gir. En dip tarafa girebildiğiniz kadar girin.
En dibe. Langır langır langır.
Langır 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 langır.
Ne kadar dibe girersek o kadar az kaçırırız.
Görüntü geçmiş.
Yakınlaştırıyorum ben dutları göstermek için. Tepedeki.
Kıvanç şuraya doğru.